Yasemin.
Çınar. Otur lütfen.
Yasemin ne oluyor? Oturmayacağım. Eğer sen karşımda bana sorgu memuru gibi bakacaksan oturmayacağım.
Nasıl bakmalıyım Çınar? Hı? Sen Ferit bir ömür ceza alsın diye Ayşe'yi kaçırmışken ben sana nasıl bakmalıyım?
Çınar bak yapamazsın ya. Beni böyle emniyete götüremezsin. Yalvarırım sana yapma bunu ne olur.
Ayşe olmaz. Bak söz veriyorum seni korumaya devam edeceğiz. Artık ne Ferit'in ne de Emel'in insafına kalmayacaksın.
Bak eğer beni oraya götürürsen zaten çoktan onların insafına kaldım demektir. Neden anlamak istemiyorsun bunu ya?
Derdim aklanmaları değil biliyorsun. Kimse kurtulamayacak bu işten.
Birkaç sene yatıp çıkacaklar sen de biliyorsun bunu.
Ayşe olması gereken bu zaten. Ne olursa olsun sen hayattasın. Eğer ortaya çıkmazsan Ferit müebbet hapis yatacak. Ve eğer biz buna izin verirsek o zaman onlardan hiçbir farkımız kalmaz. İnandın mı sen de? Yasemin biz seninle sürekli bir girdabın içinde gibiyiz. Farkında mısın? Bir sıcak, bir soğuk. Ne yaşıyoruz ya biz? Yasemin sen... Sen nasıl benden bu kadar kolay şüphe duyabilirsin? Üstelik Ferit'e inanmak için kendini o kadar zorlamışken.
Ya sen neyle neyi kıyaslıyorsun ya? Sen neyle neyi kıyaslıyorsun Çınar? Ayşe gelmiş beni kaçırdı diyor. Sen Ferit'ten nefret ediyorsun. Ben ne düşüneyim ya?
Ben çıldıracağım ben. Ben gerçekten çıldıracağım artık. Yasemin sen zaten hükmünü vermişsin. Buraya benim yüzümü okumak için gelmişsin. Hı?
Çınar madem öyle neden söylemedin o zaman bana ha? Neden söylemedin Ayşe'nin yaşadığını?
Çünkü ben de yeni öğrendim. Üstelik Ayşe korkuyordu. Emniyete gelmek istemiyordu. Ben de onu ikna etmeden ortalığı ayağa kaldırmak istemedim. Anladın mı? Ben Ferit değilim. Tamam mı? Ben bile bile bir insanın hayatıyla oynamam. Ferit bile olsa.
Yani o zaman Ayşe neden onu kaçırdığını söyledi Çınar? Neden? Hı?
Seni resmi sorguya alacaklar. Dediklerimi aynen tekrarlayacaksın, tamam?
Çınar'ın bir suçu yoktu. O bana yardım etmek istedi.
Yapacak bir şey yok. Sizi ihbar etmekten başka şansım yoktu. Ayrıca sen onu bırak. Kendine odaklan bence.
Bak ben buna devam edemem. Gerçek bu değil ki.
İyi. Git sorguda gerçeği anlat o zaman. Git anlat ya. Ya kızım bunlar seni bir kere öldürmeye kalkmadı mı? Bir daha niye yapmasınlar? Bin tane adamım var, bin tane. Tozun kalmaz ya.
Ben Yıldırım abiyle konuşmak istiyorum.
Bak onu bir unutacaksın işte. Yıldırım canının derdinde. O artık seni koruyamaz ama sen onu koruyabilirsin. Dediklerimi yaparsan ona dokunmazlar. Yoksa ölür. Ayşe, hadi. Dediğimi yap, konu kapansın. Ha kendini düşünmüyorsan Yıldırım'ı düşün. Anneni düşün.
İyi günler, kolay gelsin.
Aa, Mehmet. Yasemin.
Çınar nasıl, iyi mi?
Şimdi çıktım yanından.
Yasemin gerçekten kız yaşıyor muymuş?
Yaşıyor anne öyle evet. Yani Ferit öldürmemiş. Çınar da bir şekilde bulmuş Ayşe'yi, emniyete getiriyormuş ama tabii ihbar olunca kaçırmaktan gözaltına almışlar.
Peki yani Ayşe bu kaçırılma olayını doğruluyor mu?
Yani resmi ifadesi alınamamış henüz, sabaha kalmış ama doğruladı. Çınar'ı tutuklayabilirler.
Nasıl yani ya? Biz kimler tutuklanacak diye beklerken?
Kesin bir şeyler döndü.
Ee, yani peki ne yapabiliriz şu an?